Tek soruda sırada asal çarpanlar sorusu var. Güzel bir yeni nesil sorusu. Yine sizden gelen sorulardan biri. Hemen bakmak istiyorum. Kendimi yine alalım ekrana, kendimi ekrana alayım. Biraz önceki çözümde çözüm arkada kalmış ama bence idare eder. Problem yok. Şimdi buraya çözüm yapmamaya, görüntünün arkasına çözüm yapmamaya çalışacağım. Dalıp gitmezsem. Şimdi başlayalım. Anlamak için dikkatle okumam gerekiyor soruyu. Tek tek atlamadan ve dikkatimi dağıtmadan okumam gereken sorulardan biri. Karşımda bir şifre, 4 haneli bir şifre ve bu şifre bir kilide ait. Bu kilidin çalışması için bazı şartlar verilmiş. Onlar altta sırada. Hemen onları okuyalım. Elime hemen bir kalem alıyorum. Önemli yerlerin altını daha sonra bana hatırlatması için çizeceğim. Kilit çizgi hizasındaki rakamları soldan sağa doğru ilk ikisini ve son ikisini iki basamaklı birer doğal sayı kabul ediyormuş. Yani buradaki seçtiğim iki sayı ve burada seçtiğim iki sayıyı iki basamaklı doğal sayı kabul ediyor. Peki bu iki basamaklı doğal sayılar aralarında asal ise şifre aktif duruma geçer. Bu sayıların aralarında asal olmasını istiyorum. Buradaki iki basamaklı sayı ve son iki rakamın oluşturduğu iki basamaklı sayının asal sayı aralarında asal sayı olmasını istiyorum. Bu kilit ile yeni bir şifre oluşturmak isteyen birisi soldan sağa doğru ilk iki hanede oluşturduğu iki basamaklı sayının asal çarpanlarının toplamı ile burada seçtiği iki basamaklı sayının asal çarpanlarının toplamı ile son iki hanedeki rakamları oluşturup buradaki sayının asal çarpanlarının toplamını alacakmış, son iki hanedeki rakamı oluşturacakmış. Şifreyi aktif hale getirmiş diyor. Buna göre en soldaki rakam 3 ile başlamasını istiyor. En soldaki rakamı, buradaki rakamı 3 seçeceğim. Şifrenin aktif olması için yandaki haneye kaç farklı rakam yazılabilir? Şimdi şuradaki hanenin 3 olduğunu biliyorum. Buraya 3 yazacakmışım, bu net. Bana sorduğu şey buradaki haneye kaç yazabilirim? Hangi rakamlar gelebilir? Şimdi bana verdiği yönergeye bakarak deneme yanılma yapacağım. 3'ten sonra ilk düşündüğüm rakam 0. Sayımız 30 olsa 30 sayısının öncelikle asal çarpanlarını bulmalıyım. Sonra bu çarpanları toplamalıyım ki diğer iki basamaklı hanede hangi rakam olacak onu bulayım. Hangi iki basamaklı doğal sayı olacak onu bulacağım. Şimdi 30 sayısının asal çarpanları nelerdir diye düşünüyorum. Algoritmadan yararlanabilirsiniz ya da hemen bulabiliyorum diyorsan bulabilirsin, fark etmez. 2'ye böldüğümde 15, 15'i gördüğüm an hemen 3 ve 5 geliyor aklıma. Demek ki asal çarpanları 30'un 2, 3 ve 5. Bunları topladığımda hangi sayıyı elde ediyorum? 2 ile 3'ü topladım 5, 5 ile topladım 10.
Eğer ben buradaki rakamı 30 seçersem yanındaki diğer iki basamaklı sayının 10 olması gerektiğini düşünüyorum. Bir şartım vardı. En başta bana söylemişti bu şartı. Bu iki basamaklı sayıların aralarında asal olması gerekiyor. Şifrenin aktif hale gelebilmesi için. 30 ve 10 aralarında asal mı? Hayır değil. O halde bu seçenek iptal. 33'ün yanına 0 yazamam. 30 ve 10 aralarında asal olmuyorlar. Peki 3'ten sonra 1 yazarsam ne olur? 31 sayısının asal çarpanları nelerdir diye düşünüyorum. Ve çok kolay. 31 sayısı zaten asal bir sayı. O halde tek bir asal çarpanı var. O da 31. Bir dakika hemen bakıyorum. Evet. 31. 31 başka toplanacak hiçbir asal çarpanı yok. Yine 31 yazmam durumunda 31 ve 31 aralarında asal mı? Hayır değil. İptal. Peki 3'ten sonra 2 yazarsam, eğer iki basamaklı sayıyı 32 seçersem 32'nin asal çarpanları nedir diye bakıyorum. 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm. Yani tek bir asal çarpanı var, o da 2. O halde asal sayıların toplamı 2 yazamam buraya. Tek bir rakam çıktı. 2 basamaklı yazmam gerekir. O halde 32 sayısını da yazamıyorum. Peki geldik 33 sayısına. 33 sayısını düşündüğümde 33 sayısının hemen asal çarpanlarını aklıma getirebiliyorum. Nedir? 3 ve 11'dir, değil mi? Asal çarpanları. 3 ve 11'in toplamını düşündüğümde 14. Peki 33 ve 14 sayıları acaba aralarında asal mı diye düşünüyorum. 14'ün çarpanları, asal çarpanları nedir? 7 var, 2 var. Hiçbiri 33'ü bölmüyor. Bakın bingo, yakaladık. İlk şifre 33'e 14 olabilir. Peki bundan sonra biraz daha hızlanacağım. 34 sayısını seçersek. 34'ün hemen asal çarpanlarına bakıyorum. 2'ye böldüm 17. 17 zaten asal bir sayı olacağı için tek bir böleni var. 2 ve 17 34'ün asal çarpanları toplamları nedir diye baktığımda 19. 19 ve 34 aralarında asal mı? Tabii ki aralarında asal. Tık, bingo. İkinci şifreyi elde ettim. Hemen 3'ten sonra 5 gelse iki basamaklı sayım 35 oldu. 35'in asal çarpanlarına bakacağım şimdi. Aslında görebiliyorum. 35'in 5 ve 7 çarpanı var. Tek asal çarpanı 5 ve 7 olacaktır. 5 ve 7'nin toplamı asal çarpanlarını topladığımda 12 olacaktır. 35 ve 12 ortak çarpanı var mı? Aralarında asal mı? Hayır, yok. Bingo, bakın diğer şifreyi de elde ettim. 36 sayısı olsaydı ne olurdu diye düşünüyorum. 36'nın asal çarpanlarına bakacağım. 2'ye böldüm 18.
2'ye böldüm 9, 3'e böldüm. O halde bakın 2 ve 3 asal çarpanları, toplamları nedir? 5'tir. 36 ve 5'in aralarında asal olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer şifre A ama 5, 5 tek basamaklı. Burada iki basamaklı bir sayıya ihtiyacım var. O halde bakın bu da olmadı. Asal çarpanlarını topladığımda elde edemiyorum. İki basamaklı bir sayı geçersiz oldu. 37'ye hemen bakıyorum. 37 asal bir sayı. 37'nin bir böleni yok. O halde 37'nin kendisi olacak asal çarpanı. Topladığımda da yine kendisi. Toplayabileceğim sayı yok daha doğrusu. Geçersiz. Aralarında asal değildir kendisiyle. Peki 37'den sonra 38. Soru bir süre sonra sıkıcı hale geliyor ama hızla çözmeye devam ediyorum. Hemen 38'in asal çarpanlarına bakıyorum. 2'ye böldüm 19. 19 asaldır. Ve asal çarpanları 19'a 2 toplarsam 21 oldu. Peki 38 ve 21'in ortak bir böleni, ortak bir çarpanı var mı diye bakıyorum. 21 3'e bölünür, 38 bölünmez. 21 7'ye bölünür, 38 bölünmez. Başka da ortak bölenleri yok. O halde bingo, aralarında asal sayılar. Sabır, 39 son bir rakamdayız. 39'u asal çarpanlarına ayırıyorum. 3'e böldüm 13. 13 asaldır. O halde kendisine böldüm 13 ve 3. Asal çarpanları, toplamları 16. Peki 16 ve 39'un ortak çarpanı var mı? 39'un bakın zaten çarpanlarını görüyorum burada. 3 ve 13. 16'yı 3'e bölemem, 13'e de bölemem. Demek ki ortak çarpanları yok. Aralarında asallar. Bakın şimdi tik koyduklarımı sayayım. Kaç farklı ihtimal olabilir? Birinci ihtimal, ikinci ihtimal 34'e 19 olabilir. Üçüncü ihtimal 35'e 12 olabilir. Dördüncü ihtimal 38'e 21 ve beşinci ihtimal 39'a 16 olabilir. 5 farklı ihtimal var. Yani burada 3'ün yanına yazabileceğim rakamlar 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir, 8 olabilir ya da 9 olabilir. 5 farklı rakam var. Çok hızlı çözdüm. Ben olsam tekrar bir kontrol ederdim çözümümü. Yani bu sayıları tekrar bir deneyebilirdim diye düşünüyorum. Çünkü biraz sorudan sıkıldım. O yüzden biraz hızlı çözmüş olabilirim. Ben hemen diğer sizden gelen bir soruya bakacağım. Peki, şimdi hemen kapatayım. Son sayfamıza geçebiliriz diye düşünüyorum. Evet, diğer sorunun çözümü bir diğer videoda. Çözemediğiniz soruları arkadaşlar Yaşam Matematik Instagram sayfasını benimle paylaşırsanız burada çözümü sizinle ben de paylaşabilirim. Görüşmek üzere.